Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Bu arada hava çok soğuk bugün.
Ben içeri gireyim.
Eflin hemen kaçıyor içeri.
İçeri girelim ya.
Nereye geldik? Nereye geldik arkadaşlar? Şu anda Sarayköy'deyiz.
Deniz ve Mobilya.
Denizli'deyiz. Ve ne için geldik buraya? Tabii ki yeni eve komple mutfak, banyo,
Değil mi? Mutfak, marangoz, hepsi.
Soruyor.
ikinci mutfak, merdiven ne varsa tüm alışverişi yapmaya geldik.
Aynen.
Neredeyiz peki? Arkadaşlar neredeyiz? Şöyle göstereyim size. ÖMS Özel'deyiz. ÖMS Banyo mutfaktayız arkadaşlar. Evet, Sarayköy'de. Ve şimdi daha fazla üşümeden hadi içeriye girelim. Haydi.
Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım hangi mutfağı seçeceğiz?
Dondum ya.
Hangi merdivenleri seçeceğiz ve neler yapacağız? Hadi bakalım girdik.
Oo.
Burası benim.
Gel bakalım Eflin, üşüdün mü sen?
O hemen girdi.
Evet, önce bir gezelim mi?
Gezelim hadi gezelim.
Gezelim, ondan sonra yukarıya çıkalım bence.
Ama şu kapıyı açtırtmayın.
Bu arada ben buna bayıldım kızlar, bakar mısınız yeşil tonuna?
Ay evet.
Değişik bir tarz.
Hayatım nasıl bu?
Süper.
Ben buraya pantolon istiyordum.
Vallahi çok hoşuma gitti benim de bu şu anda.
Antik yeşil. Yeni soktu.
Arkadaşlar bu renk çok güzelmiş gerçekten.
Gerçek.
Bayağı tarz bir banyo. Bunu düşünebiliriz aslında banyoyu. Alt banyoyu düşünebilir miyiz?
Yani evet. Olabilir.
Düşünebiliriz. Evet, burada da bir country mutfak var.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Bu arada arkadaşlar bu renk de güzel.
Bu mantı.
Nasıl? Bu arada nasıl? Gri düşünsek mi?
Bunu çekmeceden bakalım.
Ya renklere falan arkadaşlar daha sonra karar vereceğiz.
Aynen.
Eflin'e gördüğünüz gibi Eflin'de.
Bir şey diyeceğim, evet bu çok güzel. Gelin size göstereyim.
Şimdi biz beyaz ve gri arası gidip geliyoruz. Gri renk mi seçsek, beyaz renk mi seçsek diye mutfak dolaplarını.
Vallahi çok heyecanlandık. Neden? Çok değişik şeyler var.
Aynen, çok farklı tasarımlar ve dizaynlar var
Bakın.
Değil mi Tuana?
arkadaşlar.
Bakın size bir şey göstereceğim. Gelin.
Geldik. <laughs> Ya şeye karar verelim, modele karar.
Aa.
Bakın şöyle modele karar vereceğiz.
Tabaklıklar ne kadar güzel. Evet.
Renklere karar vereceğiz. Öncelikle bunları görüyorsunuz değil mi?
Tamam.
Hayatım, model, renkler.
Yani.
Hepsine karar veriyoruz.
Evet, modern var.
Evet, burada da arkadaşlar daha modern bir kesim,
Ay evet, şu çok
Oo, burası.
modern bir dizayn var.
güzel, şu çok güzelmiş.
Bu güzelmiş değil mi? Bu renk çok farklı bir renk.
Evet.
Valla ben bunu beğendim.
Güzel.
Eflin sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben.
Ha, bu arada şöyle bir banyo.
Banyo. Aynen.
Bu da güzel. Gayet güzel
Hmm.
Anne.
arkadaşlar.
Anne.
Bu üst tarafı olabilir hayatım. Üst
Evet.
Aynen.
banyomuz böyle olabilir arkadaşlar. Üst banyoya bu şekilde bir şey yaptırabiliriz.
Gelin şimdi bir şey daha göstereceğiz. Bir dakika baba dur dur.
Tamam.
<laughs> Hadi gelin. Şimdi bu mutfaktan da çıktık. Nereye gidelim?
Ama bu mutfak çok güzel ya.
Gelin. Kolay gelsin. Merhaba Ertan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz. Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Rahatsız etmek istemedik. Biz şöyle katları bir gezeceğiz.
Estağfurullah. Buyurun, tabii.
Ondan sonra geliriz yine yanınıza.
İnşallah.
Bak biz burada
Evet arkadaşlar, burada ne var?
Burası camlı dolap.
Griler var.
Ay güzel aslında.
Güzel, bu renk de güzel.
Bir şey değil mi? Gel gel anne.
Ama şey, ben gri
Arkadaşlar ben dolabımı bu şekilde istiyordum bakın. Ama kıyafet dolabımı.
camlı.
Alın yiyin.
Oo.
Alın yiyin.
Çok güzel.
Camlı dolaplardan Eflin bize muffin getirdi.
Alın yiyin.
<laughs> Yani camlı istemiyoruz. Onda kararlıyız hepimiz, değil mi?
Kapattık.
Ya ben şundan istiyorum.
Camlı istemiyoruz. Ya o mutfağımıza sığmaz. Camlı bir model istemiyoruz. Bu arada kapıda seçeceğiz arkadaşlar. Yani anlayacağınız aslında bu ev alışverişi çok yoğun bir ev alışverişi
Ay kapı.
Tuana.
olacak.
Ama
Kapısı, mutfağı,
Kapı hangisi?
bu.
banyosu, tuvaleti, aklınıza ne geliyorsa her şey buradan olacak.
Evet.
Şimdi sağlam bir seçim lazım.
Yalnız süper çizgiler var.
Şimdi önce genel geziyoruz ki karar verelim diye. Burada da bu da teras için güzelmiş değil mi hayatım?
Oo, bu da güzelmiş. Evet.
Aa evet aşırı.
Arkadaşlar bu terasa bizim güzel olur aslında teras için.
Hem de bayağı güzel olur. Bak şu dolapları falan.
Aynen. Bu da gayet güzel renkler var.
Biz terasta böyle şey tarzı bir şey istiyorduk.
Hı hı.
Nasıl?
O zaman üst katlara çıkalım mı?
Kulplar değişik.
Çıkalım gelin ya.
Hadi gel. Bu arada kapıda seçeceğiz.
Bu arada burası 3 katlı.
Kapı nasıl bir şey istiyorsunuz?
Böyle bir şey falan.
Kapı nasıl bir model istiyoruz?
Ben daha sade bir şey istiyorum.
Şöyle çizgili istemiyoruz değil mi hayatım? Normal dikdörtgenli.
Yok.
Yok ya, normal beyaz olur.
Hayır.
İstemiyoruz. O zaman hadi üst kata çıkalım. Üst katta bakalım neler var arkadaşlar. Seçim yapmak biraz daha zor.
Burası ikinci kat.
İkinci kat. İkinci katı bir gezelim.
Ben bu aynadan <laughs> istiyorum.
Evet, burada da yine banyo tasarımları.
Gel. Ben bir aynada kendimi göstereceğim.
Banyo tasarımları var.
Oo, buradaki mutfaklar da çok güzel ha.
Bunları bir gösterelim.
Oo, banyo.
Gayet güzel. Sanırım bizim arkadaşlar videoları takip edin çünkü bu videoda her şeyi seçmemiz mümkün değil.
Şey.
Aa, bu da çok güzel bir tasarım.
Bu ne? Oo.
Ya gerçekten
Ama bu kadar mı ya da bu kadar mı çok güzel.
Değişik.
şunu görüyorum. Şimdi bu kapakları ellediğimde, bu mutfakların dizaynlarına baktığımda o kadar kaliteli ki. Yapılan işler, çalışmalar, mimari çalışmalar yapılıyor zaten anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar gelin size çok güzel bir şey göstereceğim. Şimdi bakın bu dolap ikili dolap gibi gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Bak.
Akordiyonda. Gayet güzel. Ya gerçekten arkadaşlar mimarlar da çok iyi çalışıyor bence.
Baba kapat. Çok güzel, çok güzel.
Yani düz bir iş yok. Aa, bakar mısınız şu nasıl kapıda?
Bak.
Ben şu kapıyı beğendim.
Aa çok güzel.
Eflin, senin fikrin?
İyi.
Nasıl kapı? Gayet şık. Hayatım bak, kapı kolu şu renk de çok güzel oluyor.
Ablam girdi.
Rengi mi?
Evet, hani siyah değil de şöyle ara renk.
Orada ne var? Anne, anne bak. Anne ablam yok.
Kirli beyaz, bej bej.
Geldim.
Anne.
Efendim?
Çıkamıyor.
Çıkamadın mı? <laughs> Tuana sıkıştı arkadaşlar.
<laughs> Yaramaz çocuklar var.
Bu arada kapılar gördüğünüz gibi bir sürü model var. Yorumlara yazın siz hangisini beğendiniz.
Bir şey diyeceğim, burası çok eğlenceli ya.
Şimdi bugün seçim günü. Karar vereceğiz. Sonrasında da anlaşacağız, yaptıracağız.
Anne aslında baksana şu çok güzel değil.
Bakalım hemen. Ya o tarz kapı pek ben istemiyorum arkadaşlar. Biraz daha <laughs> sade kapılar.
Buranın içi dolu. Tarzım daha böyle şu mesela country kapı da olabilir. Şuradaki gördüğünüz şu.
Şu mu?
Hayır onun yanındaki.
Şu. Ben bu tarz artık sıkıldım arkadaşlar. Evdeki kapılar da böyle bizim.
Şu gibi ama arkadaşlar hayır bizim evdeki
Ama şöyle, şimdi karar vereceğimiz bir şey var. Country klasik tarz mı, modern tarz mı? O önemli.
Bence
Modern tarz ya.
Aynen modern olsun bence de.
modern olsun.
Bir de bir şey diyeceğim, belki bir de country belki şu yeni, yani eski, şu anki oturduğumuz evde yapabiliriz.
Çünkü mutfak
Aynen. Şuralara bakalım. Bakalım burada. Aa, bu da çok güzelmiş. Bu arada Mehmet amcanızın bayıldığı renk bu renk arkadaşlar. Hayatım, evet ben işte
modern mutfak.
Oha, ben de yapacağım.
mutfakta, üst mutfakta bu tonları da kullanabiliriz diye düşünmüştüm. Bak şu iki tonu Mehmet. Yani şu gri ile bu iki renk. Nasıl olur sence?
Bu ikisi tam uyumlu, tatlı bir renk.
İkisi. Üst mutfak için dedim aslında.
Değil mi?
Sen, nasıl olur? Benim bu renkler çok hoşuma gitti.
Ahşap bu da olabilir, bu da olabilir. Düşünürüz ya.
Aynen ona karar.
Ya anne ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir renk çalışması.
Terasta kesinlikle bence ahşap ya.
Ahşaplı mı?
Aynen.
Burada da yine bir mutfak tarzı var.
O değişik bir şey.
Mutfak stili var.
Aslında burada teras olabilir ya.
Bu adalı. Adalı.
Evet ama
Bu adalı ve country bir model.
Hmm.
Bu da hoş olmuş.
baba her şey bundan.
Aynen.
Bu arada manzaramız arkadaşlar.
Orada ne var?
Manzaramız da bu şekilde.
Hmm.
Ay çok şıkmış bunlar ya. İnsan gözünü alamıyor çünkü her şey güzel geliyor.
Hepsinden istiyor.
Şurada ayna hoşuma gitti benim. Bu ayna üst banyoda böyle bir ayna yapabiliriz.
Eflin.
Alt banyoda ya da. Bir bakacağız yani, hepsi çizilecek
Dolap da güzelmiş.
Eflin.
arkadaşlar.
Limon ya da içmek ister misin bak?
İçi.
Ha.
Yalnız arkadaşlar bu mutfağa da bayıldım ben. Bu mutfağa acayip bayıldım. Şöyle bakarsak. Değil mi? Gayet güzel.
Çok güzel.
Hadi zaman kaybetmeden tüm mutfakları <laughs> ve banyoları
Anne bak.
Hoppa!
gezelim bence. Kaçırmadan. Hadi bakalım.
Bence de.
Şuraya girdiler. Gelin.
Aa, bu da değişik.
Hadi Eflin'ciğim.
LED'li de gösterelim. Böyle daha da güzel gözüküyor.
Tabii.
Baksana.
Işığı açmışlar.
Işıklarla daha da şık. Ya şunu country istiyordum, vazgeçtim arkadaşlar.
Yalnız ben neyi çok beğendim
Aynen.
Yani evet.
biliyor musun? Bir dakika bir şey diyeceğim.
Yani.
Country değil de neyi çok beğendim biliyor musun?
Hı?
Her tarzda var. Bütün her tarzda.
Ya her tarzda var.
Modern country.
Ama bizim eve uygun olması önemli.
Evet, şimdi şöyle, benim burada dikkatimi çeken çok kaliteli ürünler var.
Tabii.
Her tarza hitap ediyor. Yani işte nasıl söyleyeyim, modern tarzda da var, klasik tarzda da var. Eflin Hanım, Eflin Hanım, hadi gel. Hemen bunlara baktık zaten.
Evet.
Evet.
Ama aslında LED'li de göstersene. LED'li de.
Banyo.
Aynen. Bu da güzel, gayet güzel olmuş.
Değişik bir şey.
Burada
Şimdi haydi gelin bakalım. Kapı vallahi şunda ben kararlı kaldım sanki.
Ben de.
Nasıl?
kapıyla banyo mu seçeceğiz ilk olarak?
Bu da güzel.
Kapı, banyo, mutfak hepsini.
Bu da güzel.
Aşkım sence bak o kapı güzel Mehmet.
Şu da iyi ya. Değil mi?
Şu kapı güzel, evet o kapı güzel ama kapı kolu şu çok güzelmiş Mehmet ya, değil mi?
Hı?
Hayatım şu kapı kolu baksana.
Bir şey değil, bir şey
Hı.
Çok şık görünüyor gerçekten.
diyeceğim. Ben gireyim mi?
Rengi çok güzel.
Girme, girme.
Rengi bak.
Ben bunu beğendim ama
Şimdi bak arkadaşlar şu kapı kolu rengi bizim evde zaten antresit.
Bence bu renk var ya, antrasite uygun gider.
Şöyle bakın, bu da siyah.
Bu siyah. Bu evet modeli bu. Gelin bakalım. Hadi şimdi hemen üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta neler var. Bu arada gördüğünüz gibi.
Ya ben annemle fotoğraf çekilmek istiyorum anne.
Hadi gelin kızlar. Tuana fotoğraf çekilmekle meşgul bu arada.
Ne fark
Her gördüğüm aynada fotoğraf.
<laughs> Aynen. Her gördüğü aynada poz alan bir Tuana.
Anne ama diyor, çekersen ben çekemem.
Tamam, ben çekmiyorum seni. Hadi bakalım. Sen kendin çekil burada. Evet.
Anne çekil.
<laughs> Hadi gelin bakalım. Üst kata çıkıyoruz. Hayatım hadi gidelim. Üst kata çıkalım. Arkadaşlar bir de üst kat var. Üst katta... Şimdi gelin bakalım. Çıkalım. Kolay gelsin.
Orada her yer yeni şeyler de geliyor.
Evet arkadaşlar burada aslında nereye geldik? Biz ÖMS Özel'in patronunun yanına geldik. Hüseyin Bey'in. Hüseyin abicim kolay gelsin. Merhaba.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız abi?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Biz biraz çekim yapıyoruz müsaadenizle.
Buyurun, buyurun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ÖMS Özel'in patronu, sahibi Hüseyin abinin yanındayız. Kendisi çok değerli bir insan.
Teşekkür ederim.
Memleketlimiz, tanışıyoruz. Ve dostluğunu çok seviyoruz ama yaptığı iş de 10 numara kaliteli. Sizi birazcık böyle yüzünüze karşı övdük, kusura bakmayın abi ama.
Estağfurullah, estağfurullah. Sağ olun.
Şimdi birazcık gezdik dolaştık, yapılan ürünlere baktık. İnanılmaz mimari çalışmalar zaten yapılmış. Ürünlerin kalitesi çok güzel. İnşallah arkadaşlar atölyeyi de göstereceğim size ama bir sonraki videoda. Yani atölyeyi bir sonraki videoda beraber gezeriz. Hüseyin abim de uygunsa, müsaade ederse bize.
İnşallah.
Şimdi ön görüşmemizi yapalım.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Biz şimdi Hüseyin abimle görüşelim. Gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra aşağıda mimarlarınız var zaten.
Evet.
Mimarlarınızla birlikte çalışırız. Hangi renk olacak, hangi dolap olacak, ne olacak hayatım? Hadi bakalım bismillah cebe kuvvet.
Hayırlısı.
<laughs> Başlıyor işler.
Evet.
Bu arada ben size sürekli çekimler yapacağım. Yani eve yerleşirken, işte mobilyalar gelirken, marangoz işleri biterken her safhada çekimler yapacağız. Dizi şeklinde düşünün. Bu arada kuduran tipler burada gördüğünüz üzere. Onlar evin sevinciyle kuduruyorlar şu anda. <laughs> O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abicim sizi de çok meşgul etmeyelim.
Estağfurullah. İyi günler.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.